Üst havayolu darlıkları hayata haiz problemler yaratan klinik durumlardır. Erişkinlerde geçirilmiş tiroid cerrahisi, yoğun bakımda uzun yatış öyküsü, baş boyun radyoterapisi ve boyun travmaları hastaların öykülerinde yer alır. Bazı hastalara ilgili klinik değerlendirme tam yapılamadığından astım ve benzeri hastalıklarla ilgili tedaviler verilmektedir. Ancak hastaların şikayetlerinin geçmemesi nedeniyle kulak burun boğaz hekimleri devreye girer. Üst havayolu darlıklarının endoskopik ve radyolojik muayenesini yaparak araştırmasına devam ederler. Bu sürecin sonunda üst havayolu darlığı ile ilgili trakeal veya ses kıvrımı bölgesinde darlık tespit edilir. Sonrasında ise endoskopik veya açık cerrahiler yapılabilmektedir. Bu konuyla ilgili sıkıntısı olan hastaların özellikle hayata haiz problemler yaşamadan ilgili hekimleriyle görüşmesinin kesinlikle gerekli olduğunu söyleyebiliriz.